Evet sevgili öğrencilerim, şimdi üçgenin alanı ile ilgili olan ikinci testimizin cevaplarını vereceğiz sizlere. Hemen birinci soruyla başlayalım. Kalemi alayım önce. Şuradan da ayarlayalım. Evet, yukarıdaki ABC üçgeninin kenarlarına ait yükseklikleri çizilmiştir. Buna göre verilen doğru parçalarından hangisi bu üçgenin kenarlarından birine ait yükseklik değildir diye sormuş. Dikkat edelim. Şimdi bize verilen ABC üçgeni geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende neydi? Yüksekliklerden iki tanesi üçgenin dışında, dışta, sadece bir tanesi üçgenin içinde oluyordu. Şimdi bakıyorum. Önce şu A köşesinden başlayayım. A köşesinden yükseklik çizmek istersem A köşesinden A köşesinin karşısındaki tabana, yani BC kenarını çizeceğim. Bakın BC'ye doğru dikme çekiyorum ki o da öyle yapmış zaten. Bunu da ne olarak isimlendirmiş? K olarak isimlendirmiş. O zaman bu doğru çizilmiş bir yükseklik. K doğru. K'yi attım. Devam ediyorum şimdi. Başka bir renk alayım. C köşesinden yükseklik çizeceğim. Bakın bu bir geniş açılı üçgende, tekrar ediyorum. Geniş açılı üçgende biliyorsunuz iki tane dar açı, bir tane geniş açı vardır. Aklınızda olsun, üçgenin içinde olan yükseklik geniş açının olduğu köşeden çizilen yüksekliktir. Üçgenin dışına çizilen o iki yükseklikte üçgenin dar açılarının olduğu köşelerden çizilen yüksekliktir. Yani yüksekliklerin dışında olduğu durumlarda biz dar açının olduğu köşeye bakalım. Sizin için kolaylık olur. Bakın C açısı dar açısı demek, dar açı demek ki buradan çizilen yükseklik dışarıya bakacak. Tabi bu geniş açılı üçgen için geçerli. Bunu tutup da dik açılı ya da dar açılı üçgenlere genellemeye kalkmayın. Soruları yanlış çözersiniz. C köşesinden karşı kenar, yani AB kenarına inmeye çalışmış. Dışarıda olacak yüksekliğimiz mecburen. AB'nin doğrultusunu hiç bozmadan bakın uzatmış ve direkt hop inmiş aşağıya. Evet, bunu da H olarak isimlendirmiş. Bu da yüksekliktir. Bu üçgenimize ait yükseklik olarak kabul edebiliriz. Geriye kaldı sadece B köşemiz. Bakın B köşesini işaretliyorum. B köşesinden hangi kenara çizmem gerekiyor normalde? AC kenarını. Fakat AC kenarına üçgenin içinde çizdiğim hiçbir çizgi dik olmayacağı için mecburen dışarıya taşıyacak. Bu yüzden AC kenarını şöyle uzatıyorum. Uzattığımda B köşesinden buraya dikme çekebiliyorum. İşte çektiğim bu dikme benim yüksekliğim olmuş oluyor. O zaman G de bu üçgenin yüksekliklerinden biridir. Ama bakın Z'ye bir bakın Allah aşkına. Z çok alakasız. Tamam dik mi? Evet öğretmenim dik ama yükseklik olması için mutlaka bir köşeden gelmesi lazım.
Köşeden gelecek. Nereye doğru gelecek? Köşeden köşenin karşısındaki kenara doğru gidecek. Yani bizim burada Z olarak çizilmiş çizgimiz köşeden gitmemiş. Bakın bir kenardan bir kenara dik bir çizgi çekmiş. Biz buna yükseklik demiyoruz. Tamam mı? Dikkat edin. Yükseklik olması için tekrar ediyorum. Köşeden kenara doğru dik gelmesi lazım. Öyle kenardan kenara gelen dikler yükseklik olarak asla ve asla kabul edilmezler. Hemen ikinci soruma geçelim. Bir ABC üçgeninin bir kenarı 10 cm. Bakın ABC üçgenini hemen buraya oluşturuyorum. Soruyu okurken oluşturuyorum bunu. A, B, C. Bir kenarı 10 cm. Hemen 10 cm yazalım. Şurası 10 cm olsun. Ve bu kenara çizilen yükseklik 3 cm. Bu kenara yükseklik çizeceğim. Bu kenarı gören köşeden, yani A köşesinden çektim. Hemen yanına da 3 yazıyorum. Bakın bu alanın işaretiydi, sembolüydü. ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanım 10, yüksekliğim 3. 10 ile 3'ü çarparsam 30. 30'u da 2'ye bölersem cevabı 15 olacaktır. 15 santimetre kare. Gayet kolay bir soruymuş. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki şekilde verilen ABC üçgeninde AD, BC'ye bakın nasılmış? Dikmiş. Bu sembolümüz diklik sembolüydü. AD 8 cm yazılmış oraya. BC 10 cm. ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Hemen bakıyorum. Tabanım 10. Bu tabana ait yükseklik de belli 8. Ne yapıyordum? Tabanla yüksekliği çarpıyordum. 8 ile 10'u çarparsam 80. Dikkat edin, 80 de var şıklarda. Buna düşmeyin. Üçgen olduğu için bunu kaça bölmem lazım? 2'ye bölmem lazım. O yüzden doğru cevabım Bursa seçeneği olmuş oluyor. Hemen dördüncü soruya geçelim. Şekildeki birim kareli zemine çizilen üçgenin alanı kaç birim karedir? Geniş açılı bir üçgen karşımızda. Bakın tabanını sayabiliyorum. Şimdi çapraz kenarları sayamıyorum. Tam bir birim olarak sayamayacağım için yani şuraya tutup da şöyle 1, 2 asla demiyorduk. Bakın çapraz sayma yapamıyorduk. O yüzden bizim için düz olan yatay ya da dikey sayabildiğim kısımları saymam lazım. Şurayı sayabiliyorum. Hemen sayayım o zaman. 1, 2. Burayı o zaman taban kabul edeyim. Burası 2 birim. Bu tabana ait yükseklik karşısındaki köşeden gelecek. Bakın buradan gelecek. Buradan üçgenin içine gelemiyor. Bakın dar açı var. Ne demiştik? Dar açının olduğu yerden dışarıya doğru çizilir. Bu ikinin olduğu kenarı şöyle uzatırsam, buraya da bir yükseklik çizersem, bakın şu hizayı takip edeceğim.
Kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim yüksekliğimiz eşittir h dedim. Tabanımız 2. 2 kere 5 10. Tabi 2'ye bölmem gerekiyor. Bölü 2 idi formülümüzde. Onu 2'ye bölersek de doğru cevabımız 5 birim kare, doğru cevap Bursa olmuş oluyor. Devam ediyorum. Şekildeki birim kareli zemine çizilen üçgenin alanı demiş yine. Bakın hep bize kareli kağıt veriyor. Saymamızı istiyor. Hemen sayalım yine. Taban gayet rahat sayılıyor bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabanımız 7 birim. Bu tabana ait yüksekliği çizeyim hemen. Bu tabanı gören köşeden, yani şu karşıdan tepe noktasından gelecek. Oraya doğru indirelim. Yüksekliği de görmüş olun. Şöyle indirdim 90 dereceyle. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 birim de burası. Alanı bulmak için tabanla yüksekliği çarpıyordum. 7 kere 4 28. 2'ye bölmeyi unutmuyorum. 28'i 2'ye bölersem 14 cevabını bulurum. Cevabım 14 birim kare olmuş oldu. Hemen devam edelim. Yukarıdaki şekilde ABCD kare. Bakın bu bir kareymiş. Bir kenarı da BC 10 santimetreymiş. Burası 10 sa hemen üzerini dolduruyorum bakın. Burası da 10'dur. Burası da 10'dur. Ve AB de 10'dur. Bunun içerisinde bir üçgen çizmiş. DEC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Üçgenin alanı için bana bir taban lazım. Bir de bu tabana ait yükseklik lazım. Çünkü bu ikisini çarpacağım. Sonra da 2'ye bölecektim. Bakıyorum sarı üçgenimin tabanı belli. Bir tane kenarı belli. Kaç santimetre? Karenin bir kenarıyla aynı. 10 santimetre. O zaman tabanın üzerine 10 yazayım. Çarpı bu kenara ait yüksekliği arayacağım. Bakın bu kenara ait yükseklik D, E ve C idi köşeleri üçgenin. DC kenarı ise bu. Üçüncü olan köşemiz E köşemiz. O zaman E'den dik çizeceğim. Şöyle. Bakın çizdiğim bu dikin uzunluğu karenin bir kenar uzunluğuyla aynı gördüğünüz gibi. O zaman burası 10 sa aslında üçgenin yüksekliği de kaç santimetreymiş çaktırmıyor. 10 santimetreymiş. O zaman üçgenin yüksekliğine de 10 diyoruz. 10 kere 10 100. 2'ye bölmeyi unutmuyoruz. 100'ü 2'ye bölersek 50 santimetre kare buluyoruz.
Hemen devam ediyoruz. <clears throat> Aşağıda ABCD dikdörtgenin içine çizilen üçgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır? Hemen bulalım. Bakın yine bir üçgenimiz var. Turuncu şekilde çizilmiş. Üçgenimizin tabanı 8. Bu üçgenimizin de yüksekliği aynı şekilde dikdörtgenimizin kısa kenarıyla aynı hizada bakın. O zaman bu 4 ise burası da 4. Taban çarpı yükseklik 8 kere 4 32. 32'yi 2'ye bölersem kaç bulacağım? 16 bulacağım. 16 birim kare A şıkkındaki üçgenin alanı. B'ye bakıyorum. Buradaki hafif sarımsı üçgenin alanı için taban belli, taban 8. Bakın bu üçgenin yüksekliği şudur, o tabana inen. Burası 4 ise burası da 4'tür. O zaman taban 8, 8 kere 4 32, 32'yi 2'ye böldüm. 16 birim kare de budur. Üçüncü üçgenime bakıyorum. Yeşilimsi bölge. Tabanıma bakıyorum. Bakın tabanım yine 8. Bu tabana ait yükseklik. Bakıyorum o yine dikdörtgenin kısa kenarı kadar 4. 8 kere 4 32. 2'ye böldüm. 16 birim kare. Son şıkka bakıyorum. Bakın son şıkkın da aslında dikdörtgenlerin bu 4 şıkta da dikdörtgenlerin enleri ve boyları hep aynı verilmiş. Dikkat ederseniz. Ama içerisine çizilen üçgenlerin alanları birbirinden farklı olabilir. Mesela Denizli ABC gibi birbiriyle aynı olmayacak. Çünkü bakın Denizli'de çizilen üçgenimiz için burası tabansa bu tabana ait yükseklik bu köşeden çizilecektir. O da bakın şurası. Zaten burası birbirine dik, dik açılı üçgen. Ne demiştik biz? Dik açılı üçgende dik kenarlardan birisine taban, birisine yükseklik diyebiliriz. O zaman ben 8 ile buradaki uzunluğu çarpmalıyım. Yalnız buradaki uzunluk 4 değil bakın. Tamamı 4 ise şuranın daha kısa olması lazım. Kaç olduğunu bile bilmiyoruz. Dolayısıyla buranın alanının 16 birim kare etmesi mümkün değil. Ama 16 birim kareden daha küçüktür diyebiliriz. Dolayısıyla diğer üçüyle aynı kesinlikle değil. Çünkü yüksekliği 4'ten daha küçük. Bakın dik kenarın birisi 4'ten daha küçük. O yüzden doğru cevabı Denizli. Farklı olan o. Evet, devam edelim. Şekildeki ABC üçgenin alanı 84 cm kare. AB doğru parçası BC doğru parçasına diktir demiş. BC kenarı 24 santimetredir demiş. Evet bakın dik üçgende ne dedik? Birbirine dik olan iki kenardan birisi tabanken bakın buna taban dersek bu tabana ait olan yükseklik şurasıdır. Orası da diğer dik kenardır. Burayı bilmiyoruz. Buraya yükseklik de diyebilirsiniz aynı zamanda. Alanını hesaplayıp bulmuş. Ben alanı nasıl buluyordum? Tabanla Yüksekliği tabana T diyeyim. Yüksekliği çarpıyordum. Daha sonra 2'ye bölüyordum ve sonucumu yazıyordum. Sonucum 84'müş. Tersten gideceğim o zaman. Buradaki ifade ne olmalı ki 2'ye bölündüğünde 84 çıksın. Yani neyi 2'ye bölersem 84 olurun cevabı için 84 ile 2'yi çarpıyorum. 8 kere 2 16 etti. 168. Yani tabanla yüksekliğin çarpımı 168'miş. Tabanım belli 24. O halde diyeceğim ki 24 ile neyi çarparsam sonucum 168 olur. Bunu bulmak için de bölme işlemi yapacağım. 168'i 24'e bölüyorum. Zannediyorum 7 defa var. 7 kere 4 28. Evet bakın tam denk geldi. 7 oldu. Demek ki H'ım kaç santimetreymiş? 7 santimetreymiş. Hemen devam edelim. ABC üçgeninin ölçüleri verilmiştir. Alanı, ABC üçgenimizin alanı kaç santimetre karedir? Bakın burada gizli bir bilgi var. Açı bilgisini biraz kullanmam lazım. 45, 45, üçüncü açı verilmemiş. Bakın 45 ile 45'i toplarsak 90 yapar. Biliyoruz ki çünkü neden böyle yapıyoruz? Üçgenin iç açılarının toplamı 180 dereceydi. Üçüncü açıyı bulmak için iki açıyı topluyoruz. 45, 45 daha 90 etti. 180'den 90'ı çıkarırsanız yine 90 bulursunuz. Demek ki verilmeyen üçüncü açımız aslında 90 dereceymiş. Yani AB kenarı AC kenarına nasılmış? Dikmiş. Bu bir dik açılı üçgenmiş. Şimdi alanı hesaplayabilirim artık. Normalde bu bilgiyi vermeseydi ben bu soruda alan hesaplayamazdım. Çünkü iki tane verilen uzunluğun ikisi de kenar. Yani birisi kenar, birisi yükseklik değil. O yüzden. Ama dik açılı olduğu anda artık dik kenarların birinin taban, birinin yükseklik olduğunu biliyorum. İkisi de 12 santimmiş. O zaman dik kenarları birbiriyle çarparsam 12 kere 12 144 yapar. 2'ye bölmeyi unutmuyorum. 144'ü 2'ye bölersem de 72 santimetre kare yapacak. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Tekrar söylüyorum. Dik açılı üçgende birbirine dik olan iki kenardan birisi yükseklik, birisini taban kabul edebilirsiniz. Başka bir deyişle dik açılı üçgendeki alanı bulmak için dik kenarlar birbiriyle çarpılır, ikiye bölünür de diyebilirsiniz. Aynı şey onlar birbiriyle. Aşağıda verilen ABCD dikdörtgeni çizilmiştir. Boyalı alan kaç santimetre karedir? Bakın biraz daha farklı bir soru. Şimdi boyalı alanı nasıl bulacağız? Önce bir düşünmem lazım. Bu boyalı alan nasıl meydana çıkmış? Bakın bu şekil aslında tamamıyla bütünüyle bir dikdörtgen. Şöyle bakın mavi çizgilerle şöyle etrafından geçivereyim. Bakın bu dört dikdörtgenin içine aslında şöyle Şöyle bir üçgen çizilmiş. Buna 1 numaralı üçgen diyebilirim. Sonra bir tane daha üçgen oluşmuş bakın. Bu iki üçgen arasında haricinde kalan bölgeyi de hangi renge boyamışlar? Pembeye boyamışlar. Buranın alanını istiyor bizden. Şimdi bir temizleyeceğim burayı. Burayı nasıl bulurum ben? Eğer şu boş alanları bulursam 1 numaralı bölge ve 2 numaralı bölge olsun. Bu boş bölgelerin alanlarını dikdörtgenin alanından çıkartırsam geriye boyalı olan kısmı bulabilirim. Hadi o zaman boş bölgeleri hesaplayalım. Birinci boş bölgemiz, bu bir dikdörtgen olduğu için burası dik, dik açılı üçgen. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu dik üçgen olduğuna göre tabanın birisi, dik kenarların birisini taban birisini yükseklik gibi düşünüp dik kenarları birbiriyle çarpabiliriz. Birisi 7, birisi 10'muş. 7 kere 10 70. Ne yapıyordum? 2'ye bölüyordum. 72'ye bölersek 35. Burası 35 santimetre kare yaptı. 1 numaralı bölge. 2 numaralı boş bölgeye bakıyorum. Bakın burası da yine 90 derece. Yine bu dik açılı bir üçgen. Dik açılı üçgendeki alan dik kenarlarını birbiriyle çarpıp 2'ye böleceğiz. Birisi 11 santimetre. Şurası AD. Burası CB'ydi. Aynı. Burası 10 ise burası da 10'dur. 10 ile 11'i çarparsak ne yapar? 110. 2'ye bölmeyi unutmuyoruz. 110'u 2'ye bölerseniz de 55 santimetre kare buluyorsunuz. Şimdi geldik pembe bölgeyi bulmaya. Ne demiştik? Pembe boyalı bölgenin alanı dikdörtgenin alanından bu iki boş bölgenin alanını çıkartmakla bulacağız. Dikdörtgenin alanı neydi? Dikdörtgenin alanı da enle boyun çarpımıydı. Bakıyorum enim kaç? 11, 5 burası. 11, 5 daha 16 yapar. Çarpı, bakıyorum kısa kenarım 10. 16 ile 10'u çarparsam da 160 santimetre kare yaptı. 160'tan iki boş bölgemin alanını çıkaracağım. Birisi 55, birisi 35'ti. İkisi toplamda kaç santimetre kare yapıyor bakalım. 55 ile 35'i toplarsak 90 santimetre kare yapar. 160'tan da 90'ı çıkarırsak geriye 70 santimetre kare kalır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen sıradaki sorumuz. Yukarıdaki verilen şekillerden ABCD bir paralel kenar, KLM bir üçgendir. Buna göre hangisi doğrudur? Evet, şimdi paralel kenarı bugünkü videomda size anlattım. Ona istinaden bir hatırlayalım. Paralel kenarın alanı dikdörtgenin alanından faydalanarak buluyorduk biliyorsunuz. Dolayısıyla en çarpı boya benziyordu. Taban çarpı yüksekliğe benziyordu. Ne diyorduk?
Yine aynı üçgendeki gibi kenarlarından birisi tabansa diyorduk. Bu tabana ait inilen dikmeye yükseklik deriz. Paralel kenarın alanı da tabanla yüksekliğin çarpımıyla bulunur. Üçgendeki gibi hiç ikiye bölmeye gerek yoktur. Sadece taban çarpı yüksekliktir demiştik. O zaman bize verilen yeşil paralel kenar için konuşursak. Bakın bir yükseklik var burada. 6 birim. Bu yükseklik hangi kenara inmiş? Bakın takip ediyorum. Köşeden A köşesinden gelmiş. Dik indiği, bu dik işaretinin olduğu kenar hangi kenar? BC kenarı. O zaman alanı bulmak için bana BC'nin uzunluğu lazım. BC'nin uzunluğunu direkt vermemiş ama kimi vermiş? Onu vermiş. Çünkü AD 10 sa BC'de 10 birimdir. Bu paralel kenarın bir özelliğiydi. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Tıpkı dikdörtgen gibi. Buna ait yükseklik de 10 sa alanım taban çarpı yükseklikti. O zaman 6 ile 10'u çarparsam eşittir 60 birim kare benim paralel kenarımın alanı. Şimdi üçgenimin alanını hesaplayayım. Üçgenimin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. 8 ile 5'i çarparsam 40 ama 40 olarak bırakmayacağım. 2'ye bölmeyi unutmayacağım. 40'ı da 2'ye bölersem 20 birim kare. Gelin şimdi şıkları tek tek inceleyelim. ABCD paralel kenarının alanı KLM üçgeninin alanına eşittir diyor. 60 20'ye eşit midir çocuklar? Değildir. Bu gitti. Bunu eledik. ABCD paralel kenarının alanı ne demiştik biz? 60 demiştik. Buraya 60'ı yazalım. 60 ile 2'yi çarparsak 120. 120 diyor. Eşittir diyor. KLM'nin 3 katına, KLM'nin alanının 3 katına. KLM'nin alanı 20 birim kare. 3 katı 60 yapar. 120 60'a eşit olur mu? Asla ve asla olmaz. Bu da gitti. ABCD paralel kenarının alanı KLM üçgenin alanının bakın çarpı 3 demiş. 3 katıdır. Bu 60'tı. 60 diyor. Eşittir diyor. 3 çarpı diyor. KLM'nin üçgeninin alanı diyor. 3 çarpı o da 20 idi. 3 çarpı 20 diyor. Yani 3 katı diyor. 20'nin 3 katı gerçekten de 60 yapar. O zaman C şıkkı doğru olmuş oldu. Denizli niye yanlış? Onu da bir inceleyelim. ABCD paralel kenarın alanı KLM üçgeninin alanının 2 katıdır demiş. Biraz önce de söyledim. KLM üçgenin alanını 20 bulduk. 20'nin 2 katı 40 yapar. 40 da bu paralel kenarın alanıyla aynı değil. O 60'tı. O yüzden Denizli de yanlış oldu.
Böylece sorunun doğru cevabı Ceyhan. Umarım bu soruyu doğru yapmışsınızdır. Bakın güzel bir soru. Bu tarzda sorular karşınıza çıkabilir. Özellikle şıkları okuyabilmek, bu 3 katı, 2 katı, işte 7 katı bunları yapabilmeniz için bakın sembollerle ifade etmiş. O yüzden sembolleri iyi okumanız lazım. Benim sembollerin üzerinde durmamın, sürekli sık tekrarlamamın sebeplerinden birisi de o. Soruda kullanılan sembolleri bileceksiniz ki soruyu düzgün okuyun, okuyabilin ve düzgün cevaplayın. Sanıyorum son sorumuz. Yukarıdaki noktalı kağıt üzerinde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım AEG üçgeninin alanı CGH üçgenin alanına eşit demiş. AEG'ye bakıyorum. AEG. Şöyle bir birleştiriverirseniz kaleminizle hemen 2 dakikada. Burada oluşan üçgenim bu. Tabii ben düzgün çizemiyorum artık çocuklar. Onu siz daha düzgün çizersiniz. Kalemle, fareyle zor oluyor. CGH üçgeni demiş. CGH. Bakın CGH'yi de başka renkle çizivereyim. Şimdi bakın bunların alanlarının birbirine eşit olmayacağı zaten görünüşte bile belli oluyor da. Şöyle yapabilirsiniz. İkisinin de tabanı aynı hizada. İkisinin de köşe noktası aynı hizada. Dolayısıyla bakın inilen yükseklikleri aynı olacak. İnilen yükseklikler aynıysa alanların aynı olması için tabanların da aynı olması lazım. Ama bakıyoruz. Birinin tabanı 1, 2, 3, 4 birimken birinin tabanı 2 birim. Dolayısıyla bu iki üçgenin alanları birbirine eşit olamaz. Hemen A'yı buradan eledim alan hesabı yapmadan. Şimdi Bursa şıkkına bakalım. Şunun üstünü çizmiştik. CDHG dörtgeni. Bakın burada bir dörtgen oluşturun diyor. 4 tane köşe vermiş. CDHG. CDHG. Bakın birleştirdim şöyle. Bunun alanı demiş. ACGE. A, C, G, E de şu taraftaydı. Bakın bu iki paralel kenarın alanı sizce birbirine eşit mi? Değil mi? Göz var, nizam var derler. Bunlar birbirine eşit değil. Ki şöyle de bunu doğrulayabilirsiniz. Mavi paralel kenarımızın alanı, bakın tabanımız 2 birim, yüksekliği 1, 2, 3 birim. 2 kere 3'ten bunun 6 birim kare alanı. Diğer paralel kenarımızın alanı tabanına bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. Yüksekliğimiz yine 1, 2, 3 birim. Burası 4'tü, burası 3'tü. 4 kere 3, 12 birim kare oldu. Bakın iki katı çıktı neredeyse. Dolayısıyla Bursa'da yanlış. Ceyhan'a bakalım.
Şuna tekrar çizivereyim. ABFE dörtgeninin alanı ABFE. Hemen birleştiriyorum. Bu da bir paralel kenar çıktı. CDHG dörtgeni CDHG. Bunlar birbirine eşit demiş. Evet, bakın ikisinin de tabanı 2, yüksekliği 1, 2, 3. Burası 2, burası 3. Taban çarpı yükseklikten bu da 6 birim kare yapar. Bakın bunun tabanı da 2 birim. Bu tabana ait yükseklik 1, 2, 3 birim. Taban çarpı yükseklikten bunun da alanı 6 birim kare yapar. Dolayısıyla C de doğru. Pardon, doğru olanı soruyor. C doğru, yanlış değil. Üzerine yanlışlıkla çizdik. Şunu bir silelim. Evet, ikisini de 6 bulduk bakın. O zaman C seçeneği doğru oldu. Denizli neden yanlış onu gösterelim hemen. Şöyle yine silmek zorundayım. Şöyle silivereyim artık. Evet. CEH üçgeni. CEH'yi hemen çizelim. CEH üçgeni burada. Hop, çok fena oldu. DEG üçgenini de çiz demiş. Çizelim. DEG. Hemen şöyle yapalım. Evet. Bu da burada. Bu ikisinin alanları eşittir demiş. Şimdi bakalım. Önce pembe üçgene bakalım. Tabana bakalım, pembenin tabanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pembenin taban kenarı 6 birimken siyah üçgenimizin tabanı 1, 2, 3, 4 birim bakın. Ama yükseklikleri aynı. Bakın pembe üçgenin de yüksekliği C köşesinden aşağıya doğru inersem 1, 2, 3 birim. Siyah üçgenimizde de D köşesinden yükseklik inersem bakın dar açıdan geldiği için dışarıda kalacak. Şöyle aynı hizaya. Bakın o da 3 birim. Yükseklikleri aynı ama tabanları farklı. O zaman alanlarının birbirine eşit olması zaten imkansız. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Böylelikle bu soruyla da testimizin sonuna gelmiş olduk. Lütfen yapamadığınız soruları tekrar gözden geçirin. Gerekirse videolarımı birkaç kere tekrar edip izleyin. Bakın çocuklar, her şey sizin için. Yani burada videoları geçip izliyormuş gibi yapmanın size hiçbir faydası olmaz. Biz burada sizin için gerçekten bütün öğretmenleriniz evlerinde sizin için bir mücadele veriyorlar sonuçta. O yüzden lütfen bu emeklerin, sizin için yapılan şeylerin lütfen farkına varın ve ona göre çalışın. Kimseyi kandırmayın. Üzerinize düşen neyse fazlasıyla yapmaya çalışın. Her şey sizin için dediğim gibi. İyi çalışmalar. Verdiğim ödevleri, göndereceğim videoları lütfen takip edin ve sonuna kadar güzel güzel izleyin. Tamam. Görüşmek üzere.